Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Please say, oh, yandan yandan. Yanza yanza? Yeah.
Tamam, iki tane yiyeceğim senin için.
Hayda.
Tamam. <laughs> Aynı işte olsan ikisinin arasında fark göremiyorum ben yani. 3, 2, 1. Evet, olsan gene de. <laughs> Kötü mü? <laughs> İyi, çok acı oğlum.
Uzaklaşın. Bir daha gözükmeyin hiçbir yerde.
Ozan.
Uyudu mu bu? Olsun uyusun, ben masal bitirmeden bu çocuk uyuyamaz. Ulan lan! Boşuna mı anlatıyoruz? Uyan! Daha sonu gelmedi hikayenin ya. Uyuyup uyuyup duruyor. Saat midir ne?
Lan bu patlayınca niye bu şey yaptın? Tabancanın ucu koptu.
No, come down. Lan ne yapıyorsun sen? Oh my God!
Öldürmemem için bana bir şey söyle.
Ne oldu? Palyaçodan korkan çocukları varmış.
Ne haber aşkım?
Şimdi aşkımın saçını kesiyorum.